Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün size bu arkamda gördüğünüz makineyi tanıtacağım arkadaşlar. Peugeot'un son çıkarttığı X P dört yüz G T modeli. Kanalımda bir motosiklet videosu yok. Ben zaten çok fazla motosikletlerden anlamıyorum ama bu motor gerçekten çok kaliteli ve çok böyle premium durduğu için kanalda videosu bulunsun diye çekmek istedim arkadaşlar. Dilim döndüğünce size anlatmaya çalışacağım. Şöyle motora genel bir önce bir gezdireyim sizi. Daha sonra özelliklerinden de bahsedeceğim. Şöyle baktığımız zaman çok agresif ve dinamik bir duruşu var. Peugeot'un X P dört yüz modeli dinamik ve köşeli bir tasarımı var. Şöyle etrafını da döneyim. dört yüz C C'lik sıvı soğutmalı bir bloğa sahip. Bu motor Fransa'da üretiliyor arkadaşlar ve şurada Fransız bayrağının renklerini şuraya Peugeot koymuş bakın. Şöyle. Motor sekiz nokta yüz elli devir dakikada yirmi altı nokta beş K W, yani ortalama otuz altı nokta yedi H P, yani otuz altı otuz yedi beygir civarı söyleyebiliriz arkadaşlar. otuz sekiz Newton metrede torka sahip. Biraz ağır bir motor. iki yüz otuz kilogram bir ağırlığı var ama bu ağırlığı dört yüz C C ile gayet güzel taşıdığı söyleniyor. Ben çok deneyim etmedim. Arkada çok fazla seyahat etme fırsatım oldu bu motorla. Arkası gerçekten çok keyifli arkadaşlar ama motosiklete ehliyetim olmadığı için bir deneyim süremedim ama çok fazla bununla alakalı videolara baktım. Gerçekten herkesin çok beğendiği, tasarımının da motorun gücünün de çok iyi olduğunu biliyorum. YouTube'da videolarına da bakarsanız zaten bu motor gerçekten herkesin sahip olmak istediği bir scooter olduğunu gösteriyor. Motorun ortalama yakıtı dört nokta beş litre. Tabi basmazsanız ekonomik bir sürüş sağlıyor. Şöyle bir baktığımız zaman Peugeot'un otomobil modellerinde gördüğünüz ön tasarımlara benziyor. Özellikle şöyle göstereyim. Bakın şu öndeki led farlar alttan böyle çatal şeklinde gelen şu şekilde Peugeot'un otomobil modellerinde de biliyorsunuz aslan pençesi diyor buna Peugeot. Motosiklette de aynı tasarımı göstermiş. Önde şöyle bir gaga tasarımı var ve turuncu detayları motorun her yerinde görüyorsunuz. Zaten Peugeot'un yeni amblemi biliyorsunuz bu şekilde. Eski modellerindeki o alüminyum Peugeot amblemi kalktı. Artık bütün yeni amblemler bu şekilde. Peugeot'un bu dört yüz X P'sinde de görüyoruz. Şöyle bir detaylı göstereyim. Çok fazla alüminyum detay var. Şöyle ayak basamaklarına bakın. Şu alüminyum detayları, arka ayak basamağına bakın. Çok kaliteli böyle. Şu şekilde bakın tık diye.
Çok kaliteli bir basamak yapmışlar alüminyumdan. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Motosiklette anahtarsız giriş ve anahtarsız çalıştırma var. Bakın şöyle anahtarı göstereyim. Bildiğiniz Peugeot'un otomobillerde olduğu gibi böyle bir anahtarı var. Anahtar cebinizde olduğu zaman geliyorsunuz buraya böyle. Şöyle bir kere çeviriyorsunuz arkadaşlar. Bakın ekran selamlamayı tekrar göstereyim size. Gerçekten otomobillerdekine benziyor. Şöyle bir ekran geliyor. Sağ taraflar komple dijital bir gösterge. Otomotivden farksız. Bakın kapatayım şöyle. Tekrardan açayım. Bakın Peugeot amblemi geliyor. Devir selamlama var. Kadran selamlamadan sonra Peugeot amblemi ve bu şekilde çok güzel böyle eğlenceli bir ekranı var. Şurada gördüğünüz Select tuşu var. Select tuşundan da ekrandaki ayarları yapabiliyorsunuz. Navigasyon var. Bluetooth'la uygulamasından bağladığınız zaman sağa dön sola dön diye navigasyondan size bütün bilgileri gösteriyor. Bluetooth'tan da bu motosiklete bağlanabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Ayrıyetten gece sürüşte o kadar eğlenceli ki bu motoru. Gerçekten araba mı kullanıyorsunuz, motor mu kullanıyorsunuz belli olmuyor arkadaşlar. Şurada baktığımız zaman direksiyon böyle elcikleri var. Ee, buradan zaten far ayarlarını falan yapabiliyorsunuz standart. Sağ sol sinyalleri var. Şöyle bu, burada bir telefon tutacağı yapmışlar arkadaşlar. İsterseniz bunu alıp sonradan takabiliyorsunuz. Buradan zaten selektör yapabiliyorsunuz uzun kısa. Buradan yine çalıştırma. Dörtlüleri buradan yakabiliyorsunuz arkadaşlar. Acil fren yaptığınızda da otomatik olarak dörtlüleri yakıyor motosiklet. Bilginiz olsun. Şöyle önden göstereyim. Lastiklerden başlayalım. Pirelli'nin S T R modeli lastiklerini kullanmış Peugeot burada. Bakın gerçekten ne kadar kaliteli olduğunu görebiliyorsunuz. Çapraz şekilde gelen telli jant var. Bu bize motosikletin hem yolda hem de arazide çok iyi şartlarda gidebileceğini gösteriyor. Çift taraflı bakın, çift tarafta hem sağ tarafta hem sol tarafta iki tane diskleri var motosikletin. Ön lastikleri arka lastiklerden biraz daha büyük oluyor. Ön lastikleri yüz on yetmiş on yedi ebadında. Arka lastikleri de yüz altmış altmış on beş ebadında. Arka lastikler daha ufak. Arkada tek disk var. Ön tarafta çift disk var. Ve frenleri gerçekten çok kaliteli bu motorun. Şöyle baktığımız zaman önden gene devam edeyim. G T modelinin olduğunu buradan şöyle güzel bir amblemle G T olduğunu belirtmişler. Gold şeklinde bir süspansiyonu var arkadaşlar. Burada böyle gold şeklinde ters çatal olarak böyle çok iyi bir süspansiyona sahip. Özellikle bu motor arazide gerçekten size istediğinizi verebilecek bir motor. Çok güçlü ve çok agresif duruyor. İçeride bakın görüyorsunuz su soğutmalı olduğu için radyatörü burada. Şöyle göstereyim. Peugeot'un kaliperlerini buradan görüyorsunuz. Bakın Peugeot amblemini. Motor gerçekten özenilerek yapılmış. Çok kaliteli bir motor olduğunu gösteriyor. Arkaya doğru geldiğimiz zaman şöyle. Bakın burada hem yandan tutabileceğiniz ayaklığı var arkadaşlar. Bununla alakalı da bir şey söyleyeyim. Genelde motosikletlerde ayaklık açık olduğu zaman bu tarz skuterlar çalışmıyor. Ama bu motora özel bu ayaklık açık olsa da motor çalışıyor. Bakın göstereyim hatta size.
Bakın motor şu anda çalıştı. Ayaklığımız açık. Ancak motora gaz verdiğimiz zaman bakın motor ilerlemiyor. Devir saati çalışsa da ayaklık açık olduğunda motor devam etmiyor. Bu da gayet güzel bir özellik olmuş arkadaşlar. Şöyle stop edeyim. Yani bu özelliğin bütün skuterlara eklenmesini tavsiye ederim. Ayaklık açık olsa da motor ilerlemiyor. Çok güzel bir özellik yapmışlar. Güvenlik açısından da çok iyi. Şöyle arkaya baktığım zaman bakın sinyalleri burada. Arkada sağlı sollu çift sinyalleri var arkadaşlar. Ya bunun aslında bu sinyallerin ben şuradaki tasarımda olmasını isterdim. Yani bu otomobillerde gözüken arka stoplar böyle led olarak yapılmış ama bu sinyalleri bu ledlerin içine yerleştirebilirlerdi. Ama bu da yine hoş olmuş. Böyle arkadan baktığınız zaman sağlı sollu aşağılarda. Hani şurada olsaydı bir tık daha güzel olabilirdi. Ama yine de gerçekten çok güzel stop tasarımı olmuş. Şöyle arka stopları da yakalım, göstereyim isterseniz size. Bakın şöyle led bir şekilde bakın ne kadar güzel. Tıpkı gibi otomobildeki stoplar gibi Peugeot'un son modellerindeki o üç bin sekizlere, iki bin sekizlere bakacak olursanız bu stoplar aynı bu şekilde. Bakın dörtlüleri görüyorsunuz. Ani fren durumunda da bu dörtlüler yanıyor arkadaşlar ve aynı otomobillerdeki gibi bu şekilde uyarı veriyor. Sağ sol sinyalleri de bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel bir egzozu var. Bu egzoz Euro beş standartlarına uyumlu bir egzoz. Zaten arka tarafa oturduğunuz zaman egzoza hiçbir şekilde ayağınız temas etmiyor. Direkt ayağınızı buradan oturduğunuz zaman bu alüminyumlara koyabiliyorsunuz arkadaşlar ve arkada yolculuk gerçekten çok konforlu oluyor. Ben bayağı bir motorda arkada yolculuk etme fırsatı buldum. Gerçekten çok rahat oluyor. İsterseniz buraya böyle arkaya yaslanmalık aparatlar ekliyorlar biliyorsunuz. Bunu oraya taktırabiliyorsunuz. İsterseniz de bir port bagaj, ufak bir kutu şeklinde de koyabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Motoru bir stop edelim. Şöyle bir depo kapağına bakın burada arkadaşlar. Şuraya bastığınız zaman depo kapağını açabiliyorsunuz buradan. on üç buçuk litrelik bir yakıt haznesi var. Bilginiz olsun. Ortalama dört buçuk beş litre civarlarında yakabiliyor bu motor. Daha sonra şuradan bastığımız zaman arkadaşlar şöyle bir bagaj açılıyor. Bakın bagaj haznesi bu şekilde. Buraya eldivenlerinizi, kaskınızı bayağı koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Da, bayağı derin yapmışlar. Ayrıyetten çift taraflı buradan da böyle açılan bir bagajınız var. Buraya da şöyle bir U S B'lik, e, telefonunuzu şarj etmelik bir U S B koymuşlar. Buradan telefonlarınızı da şarj edebiliyorsunuz eğer varsa. Buradan takıp yolculuğa devam edebiliyorsunuz. Böyle çift taraflı çok güzel bir bagaj yapmışlar. Koltuk kalitesi gerçekten çok güzel. Hem çok rahat hem konforlu. Böyle bir deri yapmışlar. Dikişli böyle beyaz deriler. Ve gerçekten oturduğunuz zaman şöyle bir direksiyonu tuttunuz mu? Gidon yüksekliği de hiç fena değil. Çok konforlu, yorulmadan bir sürüş zevki verebiliyor arkadaşlar size. seksen bir buçuk santim bir sele yüksekliği var. Yani ortalama bir yetmiş beş, bir seksen, hatta bir altmış beşin üstündeki herkes bu motoru çok rahatlıkla kullanabilir diye düşünüyorum. Hani ortalama iki yüz otuz kilogram bir motora göre gerçekten çok rahat bir kullanım sağlamışlar.
Arka amortisörlerine bakın, şuradan göstereyim. Granajda şöyle bir delik yapmışlar ve buradan amortisörleri göstermişler. Beyaz böyle yatay şekilde gelmiş amortisör ve bu motorun offroad yaptığınız zaman, yani dağ yollarında da çok rahat bir şekilde sarsılmadan gitmenizi sağlayan bir amortisör var burada. Arkadan şöyle baktığınız zaman da bunu offroad'da böyle çok fazla salınım yapmasın ve virajları daha iyi alsın diye iki taraflı şöyle bir salıncak sistemi var. Yani hem burada amortisör hem de buradaki salıncak sistemiyle motora gayet güvenli bir sürüş vermişler. Ben YouTube'daki videolarını izledim. Kullanan herkes diyor ki hem dağ koşullarında hem de otoban sürüşlerinde, düz yol sürüşlerinde motorun gayet virajları rahat aldığı ve çok fazla konforlu olduğu, çok salınım yapmadığını söylüyor. Ayrıyetten isterseniz bu motorla böyle hafif gaz verdiğiniz zaman offroad sürüşlerinde hafif böyle yan verdiğini de söyleyenler var. Yani çok güçlü bir motor, dört yüz C C bir motor. Gerçekten scooter almak isteyenlerin tabii fiyat olarak biraz daha pahalı. Peugeot biliyorsunuz çok kaliteli bir marka. Şu anda bu yeni çıkmış modeli. Bu motorda aşağı yukarı iki bin beş yüz üç bin kilometrede olması lazım. Gerçekten çok güzel bir motor. Sahibinden baktığınız zaman da dört yüz bin aralığında gidiyor. Kilometresine göre değişiyor. Yani dört yüz bin lira bandında alabileceğiniz en kaliteli scooterlardan bir tanesi bu arkadaşlar. Peugeot'un X P dört yüz G T modeli. Bunun X P dört yüzü var, bir de X P dört yüz G T modeli var. Arasında çok fazla farklar yok ama bu G T modeli en üst model, en dolu versiyonu arkadaşlar. Bakın şöyle görüyorsunuz. Fransızların üretiminin olduğunu buraya bayrakların resmini de koymuşlar artık. Şöyle piyano black bir kaplaması var burada. Şurada da ufak bir gözü var arkadaşlar. Bakın şuraya basıyorsunuz şöyle. Şöyle bastığınız zaman buraya da işte ufak eşyalarınızı, ruhsatınızı, işte anahtarı, herhangi bir şeyi koyabiliyorsunuz. Tekrar böyle bastığınız zaman da kapanıyor. Gayetten çok kullanışlı, çok güzel bir motosiklet yapmışlar. Ben kadranını da çok beğendim. Önden bakın. Deviri bu motosikletin böyle bakın şuradan görüyorsunuz. Tersten geliyor. Yani bir, bir bu tarafta bakın şurada bir, iki, üç, dört diye böyle sekiz bin devre kadar gidiyor. dokuz bin devre kadar. Şöyle bir daha göstereyim bakın. Şöyle açtığınız zaman bakın tersten. Normal hız göstergesi soldan doğru arabalardaki gibi gidiyor. Şöyle netleyeyim. Hız göstergesi böyle soldan arabalardaki gibi gidiyor. Ama devir göstergesi tersten gidiyor. Bakın şöyle çalıştırıp göstereyim. Bak. Gördüğünüz gibi devir göstergesi bu şekilde tersten ve gerçekten çok güzel bir zevk veriyor. Ortada şöyle bir Peugeot yazısı. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu araca telefonunuzu bağlayıp telefonunuz çaldığında görebiliyorsunuz. Şuraya da telefonunuzu koyduğunuz zaman uygulamasından navigasyonu açtığınız zaman navigasyonu da bulabiliyorsunuz. Şuradan anahtarsız çalıştırma olduğu için bunu çeviriyorsunuz bu şekilde. Böyle yani bu motora bindiğiniz zaman bu motorla isterseniz her yere gidebilirsiniz. Uzun yol yapabilirsiniz. İsterseniz yurt dışına bile seyahat edebilirsiniz. Çok sizi yormayan, kullanışı çok güzel olan bir motor. Şöyle bakın, rengi nardo gri normalde bunun arkadaşlar. Bu nardo gri çok yakışmış. Farklı renkleri de var. Ben bunu bulursam farklı renklerini de koyacağım size ekrana.
Aslında buna Peugeot bu renge önden bakın köpek balığına benzetmeye çalışmışlar, şu bakışları böyle sivri led farları var. Köpek balığı demişler. Hatta şu gagayı da ondan yaptıklarını düşünüyorum arkadaşlar. Böyle köpek balığının ucu sivri ya. Bu griye de köpek balığının derisini grisi olarak tasarlamışlar ve o şekilde köpek balığı grisi demişler arkadaşlar. Ama bu bildiğimiz bizim Nardo griye benziyor. Ama gerçekten bence bu motora en yakışan renk bu olmuş. Beyazı falan da var, hatta ekrana koyacağım. Bence bu motoru alacaksanız bu rengi almanızı tavsiye ederim. Özellikle gri, siyah ve turuncu detayları hem sportif bir hava katmış hem de gerçekten böyle dinamik, keskin bir tasarıma sahip. Size böyle resmen bir premium motor havası hissettiriyor arkadaşlar. Hani ben gerçekten kaliteli bir scooter'a biniyorum demek istiyorsanız Peugeot'un X P dört yüz modelini almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bu arada pilot garajdayız. Şöyle göstereyim. Erenler Bayi biliyorsunuz, daha önce burada video çekmiştim. Şöyle göstereyim. Motor gerçekten çok kaliteli ve premium. Bunu çekmek istedim arkadaşlar. Bakın şöyle önde elcikleri falan var. Aynaları Aynaları otomatik olabilirdi aslında. Böyle bazı biliyorsunuz Honda'nın modellerinde, bazı scooterlarda hem bu ön cam otomatik inip kalkıyor, hem de aynalar elektronik olarak elle sağ sol ayarlanabiliyor. Ama bu motorda yok. Eksi mi? Tabii ki bir eksi değil ama olsa daha hoş olurdu diyebilirim. Yani motorun eksi olarak baktığım zaman ben çok motordan anlamam ama bu motor gerçekten bir scooter alacak olsam, eğer param da yetiyorsa gerçekten bu motora binmek, böyle bir motora sahip olmak isterdim. Hem dağda, arazide, offroad'da, bayırda. Ben dün akşam hatta bununla arkada yolculuk yaptım. Bayağı bir otuz kırk kilometre geldim. Bayağı bir bayırda çıktık. Burada Serdivan bayırı var arkadaşlar. Motor bana mısın demiyor. Çok güzel bir şekilde. Hatta iki motor çıktık. Diğer motor yüz yirmi beş iki yüz cc arasındaydı. Yolda kaldı neredeyse. Biz hiç bakmadan bile, gazı bile kesmeden aynı şekilde devam ettik arkadaşlar. Şöyle lastikleri de göstereyim. Bu lastikler bakın dişli. Bu dişliler bize hem offroad yapabileceğimiz, hem topraklı zeminde hem de düz yollarda çok rahat bir şekilde kullanacağımızı gösteriyor. Şöyle bu arada dörtlüler yanıyor. Bakın görüyorsunuz. Bunlar yandan gündüz ledleri var. Önden sinyaller de öyle komple led arkadaşlar. Şöyle göstereyim son son. Bu videoyu çekmek istedim çünkü gerçekten çok kaliteli bir motor. Kanalda bulunsun, izlenmesi de önemli değil. Hatıra kalır. Hem bu motoru merak edenler için bir sürüş yapmayacağım. Ehliyetim yok ama gece sürüşü çok zevkli. Görürsem bir ara videosunu çekmiştim. Gece sürüşüne koymaya çalışırım. Diğer renklerini de koyacağım ekrana, bakabilirsiniz. İnternete girin, Peugeot'un X P dört yüz modeline bakın. Fiyatları da orada göreceksiniz. Biraz pahalı bir motor. Çok böyle hani günümüz şartlarında uygun bir motor diyemem ama hani almak istiyorsanız, kaliteli bir motoru biniyorsunuz, biliyorsunuz artık enflasyondan dolayı fiyatlar arabalarda da motosikletlerde de çok pahalı. Bu biraz premium'a kaçıyor. Ama olsun, yapacak da bir şey yok. İyi bir motora binmek istiyorsanız iyi para vermeniz gerekiyor. Bilginiz olsun. Motorla alakalı atladığım şeyler illaki olabilir. Tabii ki motorla alakalı çok fazla bir deneyimim yok ama hatıra olsun diye hem de bir baktım internette çok fazla bir videosu yok. Çok bilinen bir scooter değil aslında. Bazı kişiler hatta görüyor bunun markası ne diyor. Aa, Peugeot mu? Peugeot'un motosikleti mi vardı diyenler de var. Evet arkadaşlar, Peugeot'un motosikleti var. Maxi scooter ve dört yüz cc gücünde. Bu şekilde göstereyim. Son son şöyle bir bakın.
Eğer almak isterseniz abi ilanda, bayilerde şu an bulunuyor mu bilmiyorum ama büyük ihtimalle bunu bekleyen çok fazla motor sever vardır. Hani sıra bulabilen alsın, bulamayan düşük kilometrelerde bulup alabilir. Bilginiz olsun. Motosikletle alakalı eğer sormak istedikleriniz varsa videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Motosikleti abim kullanıyor. Eğer detaylı bir soru soracaksanız uzun kullanımlarında falan sorup öğrenip size cevap verebilirim. Bilginiz olsun. Son son şöyle etrafında döneyim. Bakın. Gerçekten şu jantları özellikle şu e, alüminyum çapraz gelen telleriyle birlikte çok yakışıklı duruyor. Bakmaya doyamıyorsunuz. Böyle oturun uzaktan izleyin gerçekten. Scooter nedir? İşte karşınızda çok kaliteli bir scooter arkadaşlar. Bilginiz olsun.
X P dört yüz bu şekildeydi. Motoru dilim döndüğünce size anlatmaya çalıştım. Eğer motora sahip olmak istiyorsunuz gerçekten bir bakın, bir araştırın derim. dört yüz C C gücünde su soğutmalı bir motor ama biraz fiyat olarak pahalı. Tabii ki almak isteyenler, motor sevenler bakıp göz gezdirebilir. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Bayağıdır bir inceleme videosu atmıyordum. Bu motorla bir inceleme videosu atmak istedim. Sonuna kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.